Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden <clears throat> çok önemli bir karar çıktı. Paris İklim Anlaşması. Bu çok önemli bir anlaşma. Ancak ayrıntısını çok kişi bilmiyor. Ve Türkiye'de şu anda o anlaşmaya dahil oldu. Bu tartışmaların ışığında nedir bu iklim anlaşması? Bunun arka planında ne var? İnsanların ve bizlerin bilmediği ne var hocam? Buyurun siz dinleyelim.
Önce davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konu çok önemli. Tabii birçok izleyicimiz diyebilir ki canım meclisten geçti artık bitti bu iş. Ama ona rağmen özellikle tarihe not düşeyim diye bu yapılan yanlışın ne olduğunu tam anlatabileyim ve belki bir gün dönme şansı olabilir diye bunu tam anlatabilmeliyim. Çok teferruata girmeden anlatacağım. Ama çok çarpıcı bir cümle ile başlamak istiyorum. Esasında bu Paris İklim Anlaşması, vahşi emperyalizmin, vahşi kapitalizmin petrol bitmeden önceki son vurgunudur. Sadece insanlara işte çevre, çiçek, böcek, hava vesaire gibi çok güzel cümlelerle ifade edilerek batılı ülkelerin özellikle gelişmen ve gelişmekte olan ülkeleri nasıl soyduğunun bir düzenidir. Bunu anlatacağım. Ve değerli izleyenler sanmasın ki bugünlerde bu çok moda oldu diye hoca ilgileniyor. Ben daha evvel Kyoto'yu, ondan evvel Rio de Janeiro'da olan toplantıların tamamını izlemiş bir kişiyim. Ve Sabah gazetesi o dönemde benimle tam sayfa bir röportaj yapmıştı. Bu sistem nedir diye. Baştan aşağıya bir soygun olan bu düzeni her türlü teferruatıyla tam sayfa olarak anlattım. İlgilenecek arkadaşlar doganaydal.com'da bu sayfayı bulabilirler gazete, dergi yayınlarım bölümünde. Ve bu yayın bittikten sonra bu teferruatlar neymiş diye merak ederlerse lütfedip bakarlar. Ama bugün anlatacağım çok ana hatlarıyla neden bu düzen bir iklim anlaşması adı altında bize önümüze serilen bu düzenin çok da öyle olmadığını ifade etmek olacak. Şimdi daha sonra bu ilgi çektiği için Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin Ekonomik Forum dergisi benimle röportaj yapmıştı. Nedir bunun esası diye. Daha sonra mensup olduğum partide bir basın bildirisi olarak bunu en son Nisan ayında duyurmuştum Biden'ın imzasından sonra. Ve toplum buna çok ilgi duydu. Onlarca site bunu haber yaptı. Yani bütün gayretim benim Hükümet uyansın, bunu imzalamasın diyeydi ama başarılı olamadım. Ama inanıyorum ki bir gün haklıymış diyecekler. Şimdi sera gazının atmosferi etkilediği söyleniyor. Ama biliyor musunuz? Her ne kadar orada fosil yakıt deniyor ise de sadece hesaplar petrol üzerinedir. Şuradakilerin tamamı sera gazıdır. Tek tek okumayayım ama sade vatandaş şunu bilsin. Bu hesapların içinde kömür yoktur. Neden? Kömür çok farklı kalitededir. Turbadan başlayıp taş kömürüne kadar giden, antrasite kadar giden, bunu hesaplamaları da zordur ve Çin bunu hesap dışı tutmuştur. Ve Çin'de bugün düşünemediğimizden çok kömür kullanılmaktadır. Rusya'da düşünemediğimizden çok kömür kullanılmaktadır. Başka bir şey daha, Allah aşkına odun hiç mi kullanılmıyor? Hiç mi karbondioksit salmıyor ortalığa? Odun yoktur ortalıkta. Ve bu sera gazları belki değerli izleyenler şöyle düşünebilir ya belki çok önemsiz miktardadır. Öyle değil. Milyarlarca evde, mübalağa etmiyorum, her evde bizlerin de dahil olmak üzere ya haşere öldürücü olarak ya sprey olarak ya deodorant olarak olan o tüplerin içerisi floroklorokarbonlarla doludur. Onlar da sera gazıdır. Yani milyonlarca, milyarlarca ev şu anda her sıktığında sera gazı gidiyor. Ama ona rağmen sistemi öyle tuttular ki hesabı en kolay hangisi? Petrol ihraç eden ülkelerin hangi ülkelere ihraç ettiğini bütün şirketler bilir. O zaman o petrolü ne kadar tüketiyor ise ona dayalı olarak bir sistem kuralım. En çok sera gazını bunlar yayıyor diyelim diye bir hesap tuttular. Kyoto'nun temel özelliği buydu. Ama Kyoto o kadar çok konuşuldu ki ben birkaç televizyon programı da yaptım o dönemde. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Abdullah Gül Beyefendi'ydi. İmzalamasın diye her türlü cümleyle ifade ettim ama imzaladı. O dönemde de imzalamıştı Kyoto'yu. Bunun devam etmesinin mümkün olmadığını anlatmıştım. Neden? Ya diyorlar ki o anda 2010 yılı, 2005 yılı siz diyorlar 1990'a gideceksiniz. 1990'da tükettiğiniz ve etrafa yaydığınız bu karbondioksit miktarı her ne ise ondan da %5,2 geriye düşeceksiniz. Yani diyorlar ki orta çağa gidin. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Gelişmekte olan ülke tabii endüstrisini güçlendirmek için bu atmosfere geçmişte onlar nasıl saldıysa biz de karbondioksit salıyoruz. Ve ilginç bir şey, bunu değerli izleyenler lütfen bu tabloya 10 defa baksın. Dünyada büyük bir dengesizlik var bu tüketimde. O zaman yazmıştım, %38'di bu 4 ülke.
Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan ve Brezilya. Kyoto Anlaşması'na bunlar diyorlar ki biz monitoring yaparız, gözleriz ve reporting yaparız. Size söyleriz ama mesuliyet kabul etmeyiz. Böyle bir anlaşma olabilir mi? Ve bu dört ülke imzalamadı. Böyle bir anlaşma olmazdı, sürdürülebilir değildi ve nitekim olmadı. Ama ne oldu o dönemde? Bunlar karbondioksit borsaları kurdular. Londra başta olmak üzere Kanada'sında, Japonya'sında. Bu borsalardan milyarlarca doları karbondioksit sertifikası sattılar. Sonuç bu. Eskiden bu dört ülke %38'i tüketiyordu. Şimdi %51,29 ile 53,2 arasında, çünkü bazı ülkeler rakamları sahih vermiyorlar. Yani 2015'te Paris'te takdim edilen bir liste var. O listede biliyor musunuz bütün bunların içerisinde Türkiye'nin değeri %1,24 2015 yılında. Hala bize diyorlar ki siz işte sertifika satın alacaksınız. Şimdi bakın bu da Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'ni çoktan geçtiğinin tablosu. Kendilerinden aldım bu tabloyu da. Bunların içerisinde Türkiye'nin adı bile yok. Amerikalılar önüne gelene bastırıyor. Aman çevreye dikkat edin, sera gazı yayıyorsunuz vesaire. Amerika'nın yaydığı sera gazında düşüklükler var. Dikkat edin son yıllarda. Amerika'nın durağanlığa geçtiğinin, hatta durduğunun işareti bu belli bir ölçüde. Bu da Çin'in her sene giderek artan bir trendini gösteriyor. Amerika'nın esas korkusu bu. Acaba buraya baskı yaparak, yoksa bizde dünyanın tamamı derdi değil adamların. Çin'i durdurabilmek. Aynı azalma Avrupa Birliği'nde var. Aşağıya doğru gidiyor. Saldığı karbondioksit, yaydığı karbondioksit miktarı her yıl azalıyor. Bunun anlamı endüstrisi azalıyor. Üretimleri azalıyor demektir. Tam aksine Çin artıyor. Şimdi Çin'in de bir iddiası var. Çin diyor ki kardeşim siz bana azalt diyorsunuz ama ben zaten azım. Siz niye diyor nüfusa oran tutmuyorsunuz? Bu da Amerika'nın nüfusa oranı. Amerika hala dünya devletleri içerisinde kişi başı en çok karbondioksit yayan ülke. Bu. Siz ben diyor zaten azım. Nüfusuma oranladığınızda kişi başım sizinkilerden çok daha az. Bana niye baskı yapıyorsunuz? O Kyoto'da imzalamamasının sebebi bu.
Şimdi diğer tablolara detaylı arkadaşlarımız bakabilirler. Türkiye'nin bütün değeri 1.24. Nerede bu rakam var? Paris en son sözleşmesinde gidilip işte müracaat edildiğinde, o toplantılara katıldığında ki bir tablo hazırlamışlar 2016'da her devletin ne kadar karbondioksit yaydığı, Türkiye'nin değeri 1.24. Öyle bir sistem kurmuşlar ki bir tanesi Clean Developing Mechanism. Bunun merkezini Almanya Bonn yapmışlardı. Sistem şu. Diyorlar ki bir ton eş değeri karbondioksiti eğer sen engelliyorsan ne ile? Bir yenilenebilir enerjiyle, güneş enerjisi gibi, rüzgar enerjisi gibi vesaire engelliyorsan bunun Çin'deki değeri 2 dolar. Neden? Sizin işçiniz ucuz. Almanya'daki değeri, gerçek rakam söylüyorum, 18.77 euro. Neden? Almanya'da işçilik pahalı. Ya böyle bir denge olabilir mi? Ve Çinli o Londra borsasında yaptığı yenilenebilir enerji ile o bir ton karşılığı alacağı ikiye üretti ya, 3 dolar alabiliyor. Bunun karşılığında Almanlar 18.77'nin üzerine ya da Avrupa Birliği üyeleri para ekleyerek satıyor. Bunun borsasını dahi kurdular. Bu Joint Implementation ise Rusya'yı Kyoto döneminde ikna edememişlerdi. Birleşmiş Milletler kuralına göre yeni bir sözleşme anlaşmadan evvel %55'i tamamlamak lazımdı. Rusya uzun süre direndi. Ona özel bir anlaşma zemini hazırladılar. O iyiydi. Bu anlaşma zemini hep gizli kaldı. Ona uygun olarak peki ben de katılıyorum dedi ve katıldı. O olmasa Rusya da katılmıyor ve Kyoto dahi başlangıçta %55'i bulamıyordu. Bu da ülkelerin dağılımını, şu andaki dağılımını gösteren. Şimdi biz iplik ucunda bu Paris Sözleşmesi ya da antlaşması. Onu ifade için bu tabloyu getirdim. Şimdi Trump Cumhuriyetçi. 2017 yılında, biraz evvel ifade ettim, 2016 yılında Paris imzaya açıldı. 2017 yılında Trump dedi ki ben bu sözleşmeden, bu anlaşmadan çekiliyorum. Paris çöktü. Ve biliyor musunuz hiçbir şey yapamadılar. Ta ne zamana kadar? Ve garip bir şey daha yaptılar ki usulden değil. Birleşmiş Milletler Trump'ın bu biz çekiliyoruz yazısını 3 yıl tuttu. Acaba ikna ederiz de tekrar döner mi diye Trump dönmedi. Ne zaman döndüler? Biden iktidara geldi.
Nisan 21, 2021'de geldiği ilk gün Paris'i imzaladı. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Koskoca dünyayı ilgilendiren sistem Amerikan seçmeninin iki dudağının arasında. Bunu göstereyim diye. Şimdi bakın, demokratlara bakın. Yani Biden taraftarları %79 oranında bu çevre anlaşmasını istiyor diye Biden imzaladı. Trump'a bakın, kendi seçmenlerinin çoğu Trump şeyi istemiyor. Sözleşmeyi istemiyor. Yani yarın kazara tekrar demokratlar gidip cumhuriyetçiler gelirse Amerika'da yine biz çıktık diyecekler. Geçmişte de Kyoto'da da biraz evvel ifade ettim İngilizce kelimeleriyle biz monitoring yaparız diyorlar. Yani gözleriz, reporting yaparız ama hiçbir biçimde sorumluluğu kabul etmeyiz. Böyle bir dünya var mı? Ve bunlar, bu dört, biraz evvel de ifade ettim, dört ülke dünyada yayılan sera gazının %53'ünü tüketiyor. Bunları çıkarttığınızda geriye bir şey kalmıyor zaten. Peki bu neden? İddiaları acaba <clears throat> doğru olabilir mi? Şimdi Kyoto döneminde diyorlardı ki 97'de Kyoto'da imzalandı. 2005 yılına kadar, 2000 affedersiniz 12 yılına kadar ki bir süreci var. Diyorlar ki 2008 ile 2012 arasındaki 4 yılda biz bu Kyoto'yu uygularsak sera gazı yayılımını, ilgililer bu harflere, bu numaralara dikkat etsin. 0.02 ile 0,2 santigrat derece belki düşer dünya ısısı. Yani 4 yılda 0.2 ya da 0.02 arasında son derece az bir düşme bekliyorlar. Ama yine aynı bilim adamları Paris'teki anlaşmada dediler ki biz hemen bunu 2 derece ya da 1,5 derece hiç olmazsa düşüreceğiz. Bakın bir tarafta neden bahsediyorum? 0.02'den bahsediyorum. Onu hazırlayanlar da şey değil miydi? O aynı bilim adamları. Dolayısıyla dünya halklarını ikna edebilmek için canları sıkıldı, 5 derece isterlerse düşürmeye çalışacaklar. Ve halkı ikna için diyorlar ki 2100'e ulaştığımızda dünya ısısı 5.2 derece artacak ortalama. O zaman zaten insan yaşayamıyor demektir. Gözlerini korkutarak ülkelerin böyle bir mekanizmaya razı etmek istiyorlar. Bakın şurada diyor ki Paris Antlaşması tam değildir. 6. maddesi özellikle gelişen ve gelişmekte olan ülkeler arasındaki tanımı tam koymamıştır. Değerli izleyenler dikkat etsin. Kyoto'da neydi? Çin'in ürettiği 2 dolar, Avrupa'nın ürettiği 18,77 idi değil mi? Hem de euro. Bu diyor belirgin değil. Dolayısıyla biz hangi hesapla bunu yapacağız? Ve belli olmayan 4 şey daha var, birazdan geliyor. Paris Antlaşması na tamam, tamam olmayan bir anlaşma. Peki bunu düzeltelim diye neye karar verdiler? Kasım ayında 1-12 Kasım arasında Glasgow'da toplanacaklar. Bu tamam olmayan ifadeleri tam bulmamış ki birazdan 3-4 örneğini vereceğim. Maddeleri tamamlayalım da sizi nasıl soyacağımızı öyle anlatalım anlaşması yapılacak. Burada da ince bir kelime kullanıyorlar. Bakın şu kelimeye dikkat edin. How countries supporting one another. Sanki birbirimizi destekleyeceğimizin anlatıldığı bölüm. Öyle değil. Adamlar diyor ki bende para var. Peki sen sera gazı yaymamak için ne yapacaksın? Benden malzeme satın alacaksın. Güneş enerjisi alacaksın, rüzgar enerjisi alacaksın. Benden yeni teknoloji filtreler alacaksın. Dolayısıyla ben sana bir şey satacağım. Param mı yok diyorsun. Canım ben hazırım diyor işte. Destekleyeceğim seni diyor. Yani adamlar iklim anlaşması adı altında geri kalan gelişen ve gelişmekte olan ya da fukara ülkeleri soymanın ince bir tekniğini buldular. Şimdi diyelim ki bir Türk şirket güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi üretti. Ama ürettiği yer Pakistan. Gerçek bir olaydan anlatıyorum. Peki bu Türk şirketin adına mı yazılacak? Pakistan'ın adına mı yazılacak? Çünkü havasını iyileştirdiği ülke Pakistan. Bu anlaşmada belli değil, biliyor musunuz? Görüşülecek maddelerden biri bu. Eğer diyorlar iki ülkeye birden yazarsak aynı işten iki para alınmış olacak. Ya anlaşmada bu yok. Kömürü değerlendirmek çok zor. Başka bir şey daha. Kömür rezervlerini ölçtüler diyelim. Rusya'yı ölçüyorlar. Sibirya'da kömür yatağı var. O miktarın atmosfere yayacağı gazı mı hesaplayacaklar? Yoksa Rusya o kömürü Türkiye'de dahil birçok ülkeye satıyor. O ülkelerin hesabına mı yazılacak? Nasıl ayarlayacaklar? Ve o ülkenin kalitesini, atmosfere yaydığı karbondioksiti nasıl hesaplayacaklar? Bu da belli değil. Yani kömürü dahil etmek istiyorlar. Ama başta Çin karşı çıkıyor. İkinci karşı çıkan da Rusya. Diyor ki ben habire kömür satıyorum. Niye bana yazacaksınız bunu? Gelişmiş gelişmemiş ülke, yani bu clean developing mekanizm belli değil. Yani acaba fukara Zambiya'nın ürettiği rüzgar enerjisinden kazandığı parayla ya da Türkiye'nin Almanya ya da İngiltere eş mi olacak? Adamlar eş olmayacak diye yola çıktılar. Bu da belli değil.
Yayılan CO2'nin, karbondioksitin insanlara bölüşümü mü hesap edilecek? Yoksa işte biraz evvel gösterdiği gibi Amerika'nınki kişi başına çok yüksek. Çin diyor ki kardeşim benim kişi başına düşük, daha ne konuşuyorsunuz? Bu da belli değil. Rusya ile ilgili bu Joint Implementation Anlaşması devam edecek mi? O da belli değil. Bu ve benzeri ilgililer Paris Sözleşmesi'nin 6. maddesini didik didik etsinler. O kadar çok anlaşılmayan hususu görecekler ki adamlar karar verdi. Biz Glasgow'da bir daha görüşelim. Bu na tamam. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Na tamam. Yani tamamlanmamış olan bir sözleşme için, bir anlaşma için Türkiye koştura koştura gitti meclisinden geçirdi. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı bu detayların farkında değilse kendisini bu imzaya teşvik eden, zorlayan ya da doğru bir şeymiş gibi anlatan adamları yarın görevden atmalıdır. Çünkü bu Türkiye lehine bir anlaşma değildir. Peki bunu imza süreci nasıl oldu? Çok alelacele Sayın Cumhurbaşkanı bir yazı yazdı. Nereye? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Hangi komisyonlarda görüşülecek? Çevre ve Dışişleri. Böyle bu kadar karmaşık bir şey 2 günde geçti biliyor musunuz? Ve şuradaki yazı da dürüstçesi bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben gerçekten anlayamadım. Ne diyor? Onaylanması uygun bulunmak üzere. Yani Sayın Cumhurbaşkanı daha meclise göndermeden kendi iradesini belli etmiş. Onaylanması uygun bulundu diyor yani. Siz gerekli işlemleri yapın. Bunun yanlış olduğuna inanıyorum. Bu yazı değişmeli. O zaman koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, inşallah koskocadır, 600 milletvekilinin hiçbir önemi kalmıyor sekreteryadan başka. Uygun bulundu diyor. Aynı cümleyi meclis başkanı kullanıyor. Komisyonlarda bu kadar detay varken ve bu anlaşma tam değilken meclisten Dışişleri ve Çevre Komisyonlarından aynı gün geçiyor ya da bir gün sonra ve kabul ettik diyorlar. Şunu takip ettim. Bu imza ne zaman atıldı? İklim anlaşması imzalamak kaydıyla Türkiye'ye 3 milyar dolarlık kredi verilecek. Nereden? Bu Avrupa Bankası. Birazdan detayını göreceğiz. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası. Diyor ki Türklere bunu imzalayın.
Ben size 500 milyon doları hemen çıkartıyorum. Geri kalan 2,5 milyar doları da vereceğim. Şimdi değerli izleyenler sanabilir ki ya Türkiye sıkıntıdadır. Yani böyle bir 3 milyar dolar gelirse Türkiye ferahlar. Zaten iklim anlaşmasını da çiçek böcek gibi görüyor. Hükümeti haklı görebilir. Ama banka bu. European Bank. Şuraya dikkat edin. 351 projeyi destekliyor. 14 milyar dolar vermiş. Bunların birçoğuna bu banka ortak. Verdiği bu paranın %91'i özel sektöre gidiyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı bu kadar detayı biliyor muydu bilmem. Dışarıdan aldığımız bu 500 milyon dolar fukara vatandaşın cebine gidecek bir şey değil. Bu ne biliyor musunuz? Yine Türkiye'de bir iş yapan, Avrupalı ortağı bulunan ama ödemelerini alamayan adamlara bu ödeme yapılsın diye yapılmış. Türkiye'ye faydası yok. %91 oranında. Ve ortağı kim? Avrupalı Banka. Avrupalı Banka bana biraz daha borç veriyor ki ortağı olduğu şirketleri kurtarsın. İşin özü bu. Paris İklim Sözleşmesi, bu sebeple bunu çok vurgulayarak söylüyorum. Vahşi kapitalizmin, vahşi emperyalizmin petrol bitmeden evvelki son vurgunu. Neden? Dünyanın, British Petroleum'un son 2021 girerken, yani 2020'nin sonu raporuna göre söylüyorum. 2021 bitmedi, tam şey çıkmadı. Dünyanın tanımlanabilir bütün rezervi 244 milyar ton. Dünyanın yıllık tüketimi de yaklaşık 14 milyar ton. 13.86 aslında. 14 milyar ton. Böldüğünüz zaman ortaya 17 yıl çıkıyor. Yani dünya yeni bir petrol buluyor ama bulduğu yine çok azalarak. Ama dünyanın tüketimi de artıyor, araç sayısı artıyor. Ortalama 17 yıl. Hadi deyin ki 20 yıl olsun. 20 yıl sonra petrol bitiyor, ellerinde iklim sözleşmesiyle ilgili bir hesap çıkartacakları, bir argüman ortaya koyacakları bir veri kalmıyor. O yüzden son vurgun. Ne yapacaklar şimdi? Kendileri çoktan elektrikli arabalara geçtiler. Ben bunu Petrolsüz Dünya kitabımın ilk baskısı 2008 yılıdır. Şimdi 3. 4. baskıyı yapıyor. Moto yayınlarından çıktı. Orada anlatıyorum. Tane tane. O zaman daha ortalıkta elektrikli araç yok, diyorum ki yarın çok kısa bir sürede elektrikli araçlara geçecekler. Lityum, kadmiyum, indiyum madenlerini Türkiye satmamalı. Çünkü elektrikli araçlarda kullanılır. Ve o dönemde mutlaka güneş sistemlerine geçecekler diye 2005'ten beri anlatıyorum. 2008'de bu işler için Japonya'ya gittim. Güney Kore ve Çinlilerle görüştüm. 2021 Türkiye'de güneş enerjisi hala debeleniyor. %6 ölçeğinde kullandığımız bütün sistemin Ama bize ne diyorlar artık? Onlar da kanaat getirdi. Petrol bitiyor ama ellerinde bir argüman kalmayacak. O zaman biz size güneş sistemleri satalım, size işte bu rüzgar fırıldaklarından satalım, size kredi verelim. Dolayısıyla 500 milyon doların ne olduğunu anlatayım size. Millet çok büyük bir para sanır. Biz bu anlaşmayı imzaladık ya, bizim 42 tane termik santralımıza her birine bir baca taksak tanesi 11 milyon euro. Ancak işte 500 milyon dolar eder. Yani gelen para o kadar önemli bir para değil. Biz bunun altına imza attık. Yarın diyecek ki filtren yok. Tak. Tanesi ne kadar? 11 milyon euro. Nereden alacağım? Ben sana işte biraz evvel gösterdim, dost kardeş destekleyeceğim seni. Para hazır gel. Babanın hayrına vermiyorsun ki, bana borç veriyorsun. Hem de yüksek faiz alarak borç veriyorsun. Çünkü ekonomimize şeyleri yok, güvenleri yok. Böyle bir çıkmazın içine sürüklendik. Vatandaş bundan nasıl etkilenecek? Esas bu. Vatandaş diyebilir ki ya çiçekli böcekli olmasın da aman zengin firmalar da iyileştirmiş, iyileştirmemiş. Hoca ne diyor ya demesinler diye söylüyorum. Ekmeği üreten adam yarın doğalgaz yakıyor. O doğalgaza zam geldiğinde karbon sertifikası sebebiyle, buna da bir parantez açayım. Avrupa diyor ki bu anlaşmayla ya diyor endüstrini durduracaksın ve şu anda bana bir taahhütte bulunacaksın. Yeni laf bu. Şu kadar geriye çekeceğim üretimimi diye bu sefer endüstri durur, işsizlik başlar. Ya da diyor devam edeceksen atmosfere saldığın karbondioksit karşılığında işte ben ona da hazırım. İşte Londra'da, Kanada'da, Japonya'da bir sürü diyor yer kurdum, sertifika satıyorum. Oradan sertifika alacaksın. Şimdi ekmek üreticisi bu sertifikadan alacak mı? Alacak. Nereye yansıtacak? Doğalgaz tüketiyor ekmek üretmek için. Şeye yansıtacak, ekmeğe yansıtacak. Benzine, dizele, fosil yakıt düşündüğünüz her yere. Bu artı para olarak yansıdığında değerli vatandaşlarımız bu Paris Sözleşmesi'nin kendilerine atılmış ince bir kazık olduğunun o zaman farkına varacaklar. Karbon sertifikası ödeyeceğinin farkında bile değil. Evimde ben ne yakıyorum? Doğalgaz yakıyorum. Türkiye'de 15 milyon konut stoku var. Yarısı yaksa herkes karbon sertifikası ödeyecek. Hepimiz araç kullanıyoruz. Karbon sertifikası ödeyeceğiz. Bu şeyi çoğaltabilirsiniz artık. Motosiklet bile ödeyecek. Bunun sadece farkında olalım. Benim söyleyeceğim bu kadar. Ümit ediyorum bu dar çerçevede çok fazla detaya vardırmadan ifade edebilmişimdir. Ama bu sistemlerin nasıl çalıştığı hakkında detay bilgi almak istiyorlarsa biraz evvel de ifade ettim. doganaydal.com'a girip gazete dergi yazıların bölümüne bakarlarsa birçok detay bulabilirler.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.